Herkese merhaba arkadaşlar. E, modem admin panel şifresini unuttuğumuz zaman yapmamız gereken işlem nedir? E, kısaca bunu göstereceğim. Modeminizin yan tarafında U S B portunuzun yanında bulunan e, reset düğmesi mevcut. E, buraya bir kürdan yardımıyla on beş saniye kadar e, basılı tutalım. Şu şekilde ışıklar yanıp söndüğü zaman e, yine bırakmayın. Bir on beş saniye kadar sayıp bekleyin. Bu işlemden sonra e, modeminizi tekrar bırakın. E, yaklaşık bir bir buçuk dakika kadar falan e, sürecektir modemin kendine gelmesi e, ve admin panel şifreniz e, eski haline dönmüş olacaktır. Admin panel şifresini bilmiyorsanız eğer e, Google'a modem numaranızı aratarak e, kolayca ulaşabilirsiniz. Daha önceden e, modem üzerinden e, yapmış olduğunuz bütün ayarların da e, bu işlemden sonra sıfırlanacağını unutmayın. E, hepinize kolay gelsin.